Ben biraz blockchain yapısından başlayacağım. Yeni bir çağa adım atarken çünkü en, en büyük teknolojilerden birisi blockchain ve bu trendlerin başında da N F T, Web üç, GameFi ve Metaverse kavramlarından biraz bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere blockchain teknolojisinin getirdiği en büyük yeniliklerden ve değişimlerden birisi merkeziyetsiz sistem. Bu merkeziyetsizlik sistemi ile çok daha geniş bir kullanım alanlarına sahip olduk. Bu kullanım alanlarının ilk başında gelen DeFi'lerdeki verilere baktığımızda geçen sene bir Ocak iki bin yirmide DeFi'deki toplam değer altı yüz yetmiş beş milyon doların biraz üzerindeyken bu rakam kısa süre içerisinde on iki aydan yani kısa süre içerisinde on üç milyar doların üzerine geçti. Bu da aslında bizim trendin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Son bir sene içerisinde gene hayatımıza teknoloji alanında giren en önemli kavramlardan bazıları Web üç, N F T, Metaverse oldu. Hatta dijital bir para biriminden daha fazlasına dönüştü bu kavramlar. Son zamanlarda oyna kazan, play to earn, GameFi projeleri öne çıktı. Diğer taraftan blok zincir, Bitcoin olsun, altcoin'ler, akıllı kontratlar bir süredir zaten hayatımızda vardı. Ama onları hayatımıza alırken yavaş yavaş, kademe kademe anlamaya başladık. Yine son dönemde oldukça popüler hale gelen N F T tarafına değinirsek, özellikle dijital alanda eserler üreten sanatçılar için büyük bir değişim olarak ön plana çıktı. Bu te-, bu teknoloji sayesinde sanatçılar aslında aracıya gerek duymadan telif haklarını koruyarak eserlerini birinci elden satabilme haklarına kazandılar. Bir sonraki de özellikle geçtiğimiz hafta öne çıkan bir tanesi de güçlü projelerden bir tanesi olan Avalanche projesi son haftalarda en çok dikkati çekti. yüz kırk altı dolar seviyelerini aştı ve yeni zirvesini gördü ve rekor kırdı. Aynı zamanda yaklaşık bin milyon kullanıcıya ulaştı Avalanche. Yine son zamanki gelişmelere baktığımızda dünyada Grayscale bir tane haber yayınladı. bir trilyonluk bir piyasa olabileceğini Metaverse'ün. Bu da aslında bize şunu gösteriyor. Hem teknoloji hem de finans dünyasının geleceği artık bu yöne doğru evriliyor. Yine başka bir veriye bakarsak iki bin yirmi bir Haziran dönemi aktif Metaverse cüzdanlarının e, on kat daha arttığı tespit edildi. E, gelecek neden Metaverse alanına doğru kayıyor diye sorarsak, e, son döneme baktığımızda aslında hem Adidas olsun, hem Nike olsun, hem Reebok gibi dünya kuruluşlarının artık Metaverse üzerine kullanacaklarını ve birçok moda markasının da artık Metaverse alanında çalışmalar yapıyor ve bizler de ileriki zamanlarda bu markaları Metaverse'te kullanabiliyor olabileceğiz. E, sonuç olarak, e, yine, e, hepsini kısaca toparlamak gerekirse, e, fon yatırım şirketleri, e, kripto para ekosisteminde her geçen gün yeni bir satın alma haberiyle karşı karşıya ve hedeflerini büyüterek dijital, e, pazarda yerlerini alıp benimsemeleriyle hem teknoloji hem de finans dünyasında yeniliklere kapı açtığını görebileceğiz.